Çiftler için geliştirdiğim set 50'şer etkileşim kartını içeren biri siyah, diğeri beyaz iki ayrı desteden oluşuyor ve 18 yaş üzeri kullanıcılara uygun. Kartlarda eşlerin birbirine sorabileceği gerçekçi ya da sembolik sorular var ki bu sorular genellikle günlük yaşamda birbirimize ve kendimize sormadığımız türden. Amaç tahmin edebileceğiniz gibi iki kişi arasındaki zihinsel ve duygusal teması güçlendirmek. Bunun yanı sıra da şaşırmak, eğlenmek, keşfetmek ve anlamlı zaman geçirmek. Dilerseniz destelerden birini ya da ikisini birden alabilir, hatta tamamını karıştırarak kullanabilirsiniz. Sorular herhangi bir sıralama içermiyor. Oyun boyunca partnerler kartlar üzerinde yazan soruları sırayla birbirine sormalı ve yanıtları gerçek bir ilgiyle dinlemeli. Oyundaki temel ilkeler eşitlik ve saygı olarak belirlendi. Eşitlik ilkesine göre her oyuncu aynı haklara sahip olacak. Saygı ilkesine göre de oyuncular birbirlerine müdahale etmeden, yani birbirlerinin sözünü kesmeden, yargılamadan, sorgulamadan, yalanlamadan ya da soruyu değiştirmeden sonuna kadar dinleyecekler. Oyun iki farklı biçimde oynanabilir. Partnerler oyunu hangi yöntemle oynamaya başladılarsa o şekilde devam etmeleri önerilir. Birincisi farklı soru yöntemi. Bu yöntemde çift farklı sorulara yanıt vererek ilerler. Oyunculardan biri kapalı desteden rastgele bir kart çekip üzerinde yazan soruyu partnerine sorar ve yanıtını sonuna kadar dinler. Ardından diğer oyuncu bir başka kart çekerek üzerinde yazan soruyu partnerine sorar ve yanıtını sonuna kadar dinler. İkincisi aynı soru yöntemi. Bu yöntemde çift aynı soruya yanıt vererek ilerler. Oyuncular kapalı desteden bir kart çekip üzerinde yazan soruyu sırayla yanıtlar ve birbirlerini sonuna kadar dinlerler. Ardından bir başka kart seçerek aynı şekilde devam ederler. Her 10 kartın sonunda bir oyun seti tamamlanmış olur. Setin sonunda çift etkileşime devam etmek istiyorsa çekecekleri kart sayısına birlikte karar vermeleri ve bu kartları tamamladıktan sonra oturumu kapatmaları önerilir. Başka bir zaman diliminde yeni bir oturum açabilir, oyuna kaldıkları noktadan devam edebilirler.